Herkese merhaba. Cumhuriyet'in 100. yılı için yeni bir film geliyor. Bu haberi Ayşe Arman kendi Instagram hesabından duyurdu. Bu haberi büyük heyecanla duyuran Ayşe Arman, sosyal medyadaki söz konusu paylaşımında şunları söyledi. Duyduk duymadık demeyin. 2 yıl sonra bomba haberini şimdiden sizinle paylaşıyorum. Çünkü çok heyecan duydum. 2 sene ölsem içimde tutamam. 29 Ekim 2023'te, yani Cumhuriyetimizin 100. yılında bir Mustafa Kemal Atatürk projesi geliyor. Son dönemde gerek dizi gerek de film yapımlarıyla adından sıkça söz ettiren yetenekli oyuncu bu kez Atatürk'ü canlandıracağı söyleniyor. Evet, bu isim kim? Aras Bulut İynemli. Aras Bulut İynemli, Cumhuriyet'in 100. yılında Atatürk'ü canlandıracak bir filmle karşımıza çıkacak. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.